Düşünmesin. Düşünemezsin. Hürriyetin, yani ikinci meşrutiyetin ilanı zamanında Şark vilayetlerini bin dokuz yüz sekizde, Abdülhamit döneminde bin dokuz yüz sekizde hürriyet ilan edilmiş. Ee, Üstad Hazretleri çok mücadele etmiş hürriyetin ilanı. İkinci meşrutiyetin ilanı zamanında Şark vilayetlerini medeniyet ve meşrutiyeti meşruğa cihetinde ikaz etmeye çalışan Bediüzzaman, yani meşru medeniyet, meşru hürriyet, yani beşeri fikrin karışmadığı hürriyet. Allah'ın koyduğu, çünkü niye? Allah'ın koyduğu hürriyet sırf ruhu, şey bedeni esas almaz. Sırf ruhu da almaz. İnsanın meyil ve arzularını da nazara alır. Ve koyduğu kurallarda ceza değil, ilahi bir e, özellik koymuş. Mesela cennet ve cehennem denmiş. Ve Allah'ın melekleri var. İnanca dayandırmış hukukları. Ama beşeri hukukta ise sen bana tecavüz edersen yanlışlık yapar, hapishane var. E memur ayarlarsın, rüşvet koyarsın. Memur her zaman seni görmüyor ki ama Allah'ın kanunlarında melaikeler var, seni görüyor. Yani kutsiyet çerçevesine şey yapmış. Mesela ceza müessesesinde, İslam'da ceza müessesesini de toplumun hürriyeti esasına kurulmuş. Misal, orucu bu kasten bozanın cezası nedir?
Fakiri doyurma.
Fakiri doyurmak dedin. Başka?
Kefaret abi.
Nedir kefaret?
altmış bir.
altmış bir gün oruç tutmaktır. Başka?
Es esir azat.
Bu dedi işte ilk. Yani bakın ceza müessesesine bakın. Ceza, orucu kasten bozdun, Allah ne karı var bak şimdi. Bir, köle azat etmek. Varsa orada. Birinci şık budur. İkincisi, oruç tutmak mıdır, fakiri doyurmak mıdır?
Oruç tutmak. Fakiri doyurmak.
Fakiri doyurmaktır. Cezaya bakın. Kişi, topluma kar, yani cezayı işletirken toplumu diriltiyor. Bak, birinci cezanın şıkkı köleyi azat etmek. Bak, cezaya bak. Toplumu diriltiyor. İkinci altmış kişiyi doyurmak. Sabah akşam. Veya bir kişiyi sabah akşam farklı günlerde altmış gün doyurmak. Cezaya bak. O da yoksa, toplumda köle yoksa, efendim doyuramasa ondan sonra oruç tutmak. Yani cezayı işletirken mutlaka bunu ka- ka- kaçırmamanız lazım. Cezayı işletirken toplumu diriltiyor. Cezası bu olursa mükafatı ne olur?
Allahu Ekber.
Ha, mükafatını söylüyorum. Ruhu bedenden azat eder. Mesela oruç, beden, ruhun bedenden azat olması yöntemidir. Bir daha söylüyorum. Oruç, oruç tutmak üç şıktır. Oruçtur, savmdır, siyamdır. Oruç, e, yeme içme cinsellikten uzak durmaktır. Savm, duygularını oruç tutturmaktır. Yani e, duygularına mesela harama bakmamak, haram dinlememek, gıybet etmemek duygularına. Siyam ise ruhuna oruç tutturmaktır. Oruç bedene oruç tutturmaktır. Savm dim, kalbe ve akla oruç tutturmaktır. Siyam ruha oruç tutturmaktır. Yani farzları, haramı böyle olursa, haram yani cezası cemiyeti diriltmekse, farzda, farzları ise ruhu azat etmektir. Hürriyetine kavuşturmak içindir. İn, inkişaf edip inbisat ettirmek içindir. Bir hikmeti tabii. Tuhaf değil mi? Devam ediyorum. Bediüzzaman Said Nursi ile muhataplar arasındaki sual ve cevapları ihtiva eden matbu münazarat ve diğer bazı eserlerinden hürriyet meselesiyle alakalı birkaç örnek. Şimdi e, Ustad Hazretleri e, mu hürriyetle alakalı alim, fazıl insanlarla doğuda seyahat ederken rastladığı bu kişilerle hürriyet hakkındaki konuşmalarına ait pa- parçalar okuyacağım. Bakın Bediüzzaman, o zaman da Bediüzzaman. bin dokuz yüz sekiz yani. Bakın o zaman bak neler diyor. Ha, on dokuz. Kalem verirseniz düzeltmek istiyorum ben şey toplamamı. Ne verirsen ver. Ver. on dokuz olacak. Heh, onun için şaşırdım. Bir de okuyorum. Bize hürriyeti çok fena tefsir etmişler. Hatta bakın görüyor musun? Toplamadan okuyorum, tekerliyor. Kitaptan okuyorum aynı yeri, lezzet ve zevk alıyorum. Nasıl bir sır var? Sirayet var burada. Ya, e, şeyin e, buradaki e, bunu ortaya koyan zatın ruhaniyatı var. Bunda yok mu? Onda tebeddül etmiş. Si- Hürriyeti bize çok fena tefsir etmişler. Hatta adeta Osmanlıcasından okusam daha tesirli olur, onu da bilin. Hatta adeta hürriyette insan her ne sefaat ve rezalet işlerse başkasına zarar vermemek şartıyla bir şey denilmez diye bize anlatmışlar. Acaba böyle midir?
El cevap, öylelerin hürriyeti değil, bak öyleler hürriyeti değil, belki sefahat ve rezaletlerini ilan ediyorlar. Hürriyet budur de, de, diyorlar ama hayır. Onlar böyle diyebilir ama öyleler hürriyeti değil, belki sefahat ve rezaletlerini ilan ediyorlar ve çocuk bahanesi gibi hezeyan ediyorlar. Zira nazenin hürriyet, hürriyet çok naziktir, nazenindir. Nedir o? Adab-ı şeriatla müteddibe. Yani e, hürriyet nedir? Alt verisini anlatıyor şimdi. Adab-ı şeriatla müteddibe ve müzeyyene olmak lazımdır. Yani şeriatın adabıyla edeplenmeli, süslenmeli. Çerçevesi bu olmalı. Hürriyet işi, hürriyet adab-ı şeriatla, şeriatın adabıyla müteeddibe, edeplendirilmeli. Yani edep haddini bilmek, had konulmalı şeriatın şeyiyle. Bir de o mü- müzeyyene olmak lazım. Yani İslam'ın güzellikleriyle göstermek lazım. Yoksa sefahat ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Belki nedir? Mesela affedersiniz genel evde çalışan kadın da hürüm diyor ve buna o işi yapan, müşteri bekleyen acı manzarasına hürriyet diyenler var mesela. Neymiş o aslında? Yoksa sefahet ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Nedir? Belki hayvanlıktır, şeytanın istibdadıdır, nefsi emmareye esir olmaktır. Buna hürriyet denmiş. Müşteri bekleyen acı manzarasını, kendisini satmayı, kendisini başkasına vermeyi hürriyet denmiş. Belki diyor bunlar hayvanlıktır, şeytanın istibdadındadır, nefsi emmarenin esiri olmaktır. Buna hürriyet denmiş. Hürriyet-i umumi, efradın zerrat-ı hürriyatının muhasalasıdır. Yani hürriyet-i umumi nedir? Eğer hürriyet-i umumi diyorsan, bu umumiyeti meydana getiren şahısların hürriyetlerinin cemiyle hürriyet olur. Ben hürsünüz, hürriyet var dememle olmuyor. Mesela şey vardı, hatırıma geliyor. Ya eski insanım ya ben biraz, bin dokuz yüz yetmiş beşlerde ortaokul okuyorduk. Belki çoğunuz doğmamışsınız. yetmiş beşte doğan var mı?
Kaç?
yetmiş beş.
yetmiş beşte tam doğdum işte. O zaman Enver Hoca vardı. Arnavutluk.
Duyduk abi.
Hani duydunuz. Ne yapmış biliyor musun? Amerikan kovboy filmlerini getiriyormuş. Amerikan düşmanı. Kovboy filmini bak ne yapmış? Kovboy filmini getiriyor. Televizyonda yayıyor. Diyor ki millete bak bütün dünya kavga ediyor. Birbirlerini yiyorlar. Sizde kavga var mı böyle? Filmi toplumsal bir kaos olarak gösteriyor. Bak toplum birbirine girmiş diyor. Dünya hep böyle diyor. Kovboyda hep çatışma var ya. Takır takır öldürüyor, bilmem ne yapıyor, o şey yapıyor. Film ya. Filmi. Şimdi başka esirlik yapıyor. Başkasını söyleyeyim. Kovboy mesela. <clears throat> Bir mazlumu kurtarma adına güya şey yapıyor. Tam kurtardığı zaman saatini takıyor. Veya Marlboro yakıyor. Bu direkt beynine tak yirmi beşinci kare. Sen ha mazlum kurtarabilmen için böyle bir saat alman lazım. Veya Marlboro yakman lazım. Marlboro yakarsa sen de böyle kahraman olursun. Marlboro'yu yirmi beşinci kare olarak kullanıyorlar. Tak o anda. Mesela filmlerde aktörlerin giydikleri, taktıkları, içtik yedikleri tamamen reklam için yapılmış ve o sahnelere ait milyarlar verilmiş. O sigara veya içki sahipleri. Bir kahraman var, şarap dolduruyor. Şak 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 şak. Biraz sonra kahramanlık yapacak. Ama bunu içmesi lazım. Bu kahramanlığa vesile oluyor. Şarabın yirmi beşinci kare olarak kullanılıyor. O kadar vahşi ki bunlar. Dikkat ederseniz ki çocukluğumda biz onu e, Bonanza seyretmiştik. Moloztaş diye. Benim toplam ömrümde elli senede bizim televizyon e, giren, bizim eve hiç girmemiş. Amcamın evine giderdik böyle haftada bir saat. Salı günü Türk filmlerini seyrederdik. Haftada bir saatti. Benim bizim evime, ben doğdum, büyüdüm, evimize televizyon girmedi hamdolsun. Ondan sonra dershane hayatı oldu. Ben televizyon hayatı görmedim. Gördüklerim de böyle tamamen kalmış gibi, siz daha şey yaparsınız, fazla olduğundan dikkat etmiyorsunuz ama benim az olduğu için şeyler, manzaralar, şeyler net. Mesela bir kovboy veya Avrupa medeni gider su pompasıyla, dikkat edin bak, su pompasıyla e, su akar kazana. Sabah çıkarlar evin kadın, erkeği, çocuğu, o kovada herkes elini yüzünü yıkar, burnunu silkeler, o da gelir aynı kovada elini yüzünü yıkar. Bu kadar vahşi. Aynı su. Hiç dikkat etmediniz. Çok tuhaf. Aynı kovadan gelir, yıkar, o da gelir yıkar. Yani bunu boşaltayım ben su, öyle bir şey yok. Tuvaletleri yok. Hala o kadar vahşiler ki kuru temizleme. Bu Avrupa'da, ben şimdi Avrupa'dan geliyorum. Avrupa'da yaşıyoruz. Çoğu, yani üçte bir ömrüm orada geçiyor. Tuvaletlerde su yok. Temizlik yok yani.
Kuru temizleme nasıl olacak yani? Bak hala eski de Allah'a şükür gene Avrupa'da evlerde tuvalet kültürü yoktu. Tuvalet yeni yeni. Mesela şu anda Fransa Kraliyet Sarayı'nda ek olarak tuvalet yapılmış. Tuvalet yoktu sarayda. Nasıl yaparlardı, özür dilerim. Poşeti veya beze yaparlarmış. Poşet yoktu. Bezi de camdan aşağı atarlarmış. Rusya'yı anlatayım. Olanlar yani. Mutfakta tuvalet, orada bir delik var. Herkesin içinde. Ben Gürcistan'a gittim ben. Üniversite, Batum Üniversitesi'nde tuvalete gittim. Tuvalet kapıları yok. Kadın erkek aynı yere gider. Ulan Allah'tan biz gece gittik. Allah Allah, orada bir bekçi var, tanıdık, Türkiye'den geldik diye. Ben anlattım, yeni değil. Şimdi olmuştur. Ben yeni Turgut Özal zamanında açıldığı zaman. Ondan sonra tuvalete gittik, kapı yok. Kapı herhalde fakirlikten söktü. Yok, kapı denen bir şey yok. Delikler var böyle. Orada yapıyor açık. Tak tak sırayla. E ne olacak? O, bizim arkadaş dedik, abi dedi biz dedi dış kapıda nöbet tutacağız. Sen burada dur. Sen işini yap. Kimseyi sokmayız. Bizimkilerden kimse başka girmez. Tuva mutfakta Rusya'da ve Gürcistan'da mutfağın bir kenarında. İhtiyacın var, gelirsin herkesin içinde. Ne var? O kadar meşru. Oraya bırakırsın. Tamam. Mutfağın kenarı yani. Ona ait bir yer mi yapılır? O kadar vahşi. Bunlar mı? İşte bu komünistlik bunu, bunu iddia ediyorlardı. Böyle bir hayat istiyorlardı. Şu anda Avrupa yani o pompayla, kovboy pompayla kazana su boşaltıyor. Geliyor yüzünü yıkıyor, burnunu şey yapıyor. Elini yüzünü yıkıyor. Geliyor aynı kovadan o da elini yüzünü yıkıyor. Aynı, aynı bakın. Ben Fizan'dan bahsetmiyorum. Bak bak kovboy filmlerinde görürsünüz var yani hala. Medeni yani. Aynı zamanda e, atına binmiş bir tane adam öldürmüş, kahramanlık yapmış. Hemen bir Marlboro yakar kesinlikle. O yirmi beşinci kare. Tamam. Bir mesela ip atar, hiç unutmuyorum. İp atar, sığırı yakalar. Ondan sonra sığır atına bağladığı anda ilk yapacağı iş sigara yakmak, Marlboro yakmak. yirmi beşinci kare. Tak. Ve bu yirmi beşinci kareden de bahseden de insan da yok piyasada. Ya bilmiyor veya şuursuz. Hürriyet değil mi? Hürriyet. Aynı kovada su yüzün. Ya su, su yok şu anda. Su. Ve medeni yani. Sulu yemekleri yok. Hani neyse vahşiliğe sebep değil ama temiz su yok, su. Peki ilk koku nereden çıktı biliyor musunuz bu şey parfüm?
Parfüm hangi devletten çıktı ilk?
Fransa.
Fransa'dan. Niçin çıktı?
Pislikleri işte.
Pisliklerini bastırmak için. Koltuk altı haya yerlerindeki o koku yıkanma yok ki. E nasıl bastıracak? Koku buna çağrış yapılmış. Hazreti Ali buna mukabil ne demiş? Radıyallahu anh. Demiş ki kirli çamaşıra koku değil sabun lazım.
Sabun.
Öyle bir şey yok ki, oradan çıkmış. Yani hangi tarafını sayarsanız sayın. Tamam. Yani sanayi hariç. Sanayi de nasıl geçtiler bizi? Kendi adamlarını koydular. Kendi adamlarının rejimini hakim ettirmek için o devleti savaşa soktular. Yunanistan'la, e, bilmem şeylerle. Ondan sonra kendi adamları, bunda onu, Yunanistan'ı mağlup ettirdiler. Ruslar bilmem geri çektirdiler. Buradaki kendi adamları kahraman olunca millet şahsı kusuruna bakmadı, rejimini yerleştirdi. Ondan sonra gelir gelmez ilk yaptığı şey Eskişehir'deki uçak fabrikasını kaldırdı. Hollanda'ya ve Danimarka'ya ayrı ayrı devletlere yüzer tane e, uçak siparişlerini de iptal ederek kaldırdı. yüz tane o devlete uçak verecekti, satış anlaşma yapılmış. Eskişehir uçak, hatta okullarda görürsünüz. Deccal Eskişehir'de e, uçak gösterisini yapıyor, şey seyrediyor. Böyle oturmuş yani. Kahraman diye edasına, işte o seyrettiği uçağın fabrikasını kaldırdı adam. Bak ben mi uyduruyorum? Liselerde, kitaplarda bakın. E, oturmuş adam uçağın gösterişini seyrediyor. Böyle resmi abi, böyle. Paltosu var. Böyle uçağı seyrediyor. Uçağı seyretmek medenilik, uçak fabrikasını kaldırmak Kemalizm. Acayip bir şey. Yani neler yapılmış? Niye sanayi olmamış? Sanayi olmamasının sebebini söylüyorum işte. Köy muhtarından Cumhurbaşkanına kadar kendi zihniyetli adamları geçirdikleri için terakki olmamış. Var olanları da kapatmışlar. Mesela ilk bin dokuz yüz yetmiş sekizdi. Allahu alem. yetmiş sekizdi veya o tarihte. Japon yapıştırıcısı çıkmıştı. Çok dünyanın ilgisini çekmişti çok. Acayip. Japon yapıştırıcı. Yapıştırsan elini, elin kopardı. Bunu ilk yapan mühendis, kimya mühendisi Adanalı. Demirel'e söylemiş. Devlete satayım, devlet şey bana bir geçim. Yani adam hapsettiler, sen bunu nasıl şey yaparsın diye. Buluş yapanı mesela e, suyla çalışan motoru Mesut Yılmaz döneminde adam liseli çocuğu içeri almışlar. Benim tanıdık e, mesela şeyden e, Berlin'de bir iş adamı Türk, E, Danimarkalı iş adamıyla ortak yapıp hava ile çalışan pervaneli elektriği kuracaklardı. Teklif ediyorlar Mesut İmran zamanında. Bizzat iddia değil, ben içindeyim. Çünkü uçakta beraberdik. Ondan sonra teklif ediyorlar. Türkiye'de bu elektrik şeyimizi açın da bunu yapalım. Bunu teklif edeni hemen adam o Danimarkalı yurt dışı yapıyorlar. Adamı iki hafta içeride tutuyorlar. O da zor kendisini kurtarıp çekip gitti. Bu nasıl iddia? Yani ilerlememesinin sebebi ilerlettirmedikleri için. Hürriyet düşmanları oldukları için anlatıyorum. Bunlar hürriyet değil. Filmlerle istibdat altına aldılar bizi. Amerikan filmleriyle istibdat altına aldılar. Hür düşünemez olduk. Onların dediği gibi giyinmeye çalıştık. Onlar yaktıkları sigarayı yakmak hür zannettik. Onların giydikleri, çobanların giydiği kot pantolon giymek medenilik zannettik. Oysa kot pantolon çobanların dağda kumaş giyemezler. Yırtılır dikenlere diye, çalılara çoban. Amerikan çobanları için yapılan kovboy filmlerinde Amerikan çobanın giydiği kotu biz medenilik zannettik. Amerika'daki tarlalara, dağlara giden jipi şehirde biz binmekte kullanıyoruz. Amerikalılar şu anda gülüyorlarmış abi. Hani jip ne yapacaksın? dört çarpı dörtü mü? Şu Zeytinburnu İstanbul'da Taksim'de ne yapacaksın? Onlar tarla için yapmışlardı. Ama filmlerde hep onu gösterdikleri için o yirmi beşinci karedir. Kurtulamazsın. Sorgulayın bakayım kafanızdaki şeyleri, o tiryakilikleri, olmazsa olmazları, hürriyetinizi nasıl kısıtladığını, nasıl sizi istibdat altına aldığını, nasıl, nasıl biz hür olmadığımızı, başkasının istediği gibi yaşamak zorunda bırakıldığımızı görürsün. Hürriyetmiş yani. Bunlar hürriyetmiş. dört çarpı dört kullanmak hürriyetmiş. O kadar hassasiyet gitmiş ki haç amblemi olan Chevrolet'i kullanabiliyoruz. Bir Müslüman ona binebiliyor. Haç ya, resmen haç. İtalyan arabası var başka bir ismi. O da tamamen haç.
Alfa.
Alfa Remo. Remo mu ne?
Bizimkiler abi o Chevrolet'in amblemine Türk bayrağı yapıyorlar şimdi. Şey işte.
Yani şu güya. Diye diye tabii kaç sene önce söyledim. Şu, mesela Peugeot. İsrail'in yüzde yüz İsrail. Renault da İsrail ama Fransa'daki Yahudilerin. Ama bu bu Peugeot kendisi İsrail'de, Tel Aviv'de merkezi. İmalathanesi var, Almanya'da var, Fransa'da var, burada da var, Konya, şeyde, İzmir tarafı. Tamamen İsrail. Ama onunla gidiyor, İsrail'i protestoya gidiyor yani. O Peugeot ile binip İsrail protestoya gidiyor. Amerika'ya lanet okuyor. Ağzında Marlboro var. Tamam. Amerikan filmlerine perestiş ediyor. Kahrolsun Amerika diyor. Ey Müslümanım,